Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin hakkında konuşacağız. Güncel durumunu ve 20 haftalık SMA'ye gelebilecek potansiyel bir testi tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Öncelikle bu testi görüp görmeyeceğimizin cevabını net bir şekilde vermek biraz zor. Fakat yakın zamanda böyle bir testin gelmesi çok olası. Bitcoin şu anda 45.288 dolarda, 20 haftalık SMA ise 42.752 dolarda. Yani şu anda aramız çok da uzak değil. Testin kesin olarak gelip gelmeyeceğini bilmiyorum fakat buradaki yerel tap noktamızdan bir çizgi çizdiğimizde ilginç bir yere denk geliyor. Tam olarak 20 haftalık SMA ile 21 haftalık EMA'nin ortası. Tam olarak bu değerde bir test gerçekleştirebiliriz. Olur da bir test gerçekleştirirsek en azından birkaç hafta tutunmasını istiyoruz. Hatta birkaç ay sürse daha iyi olur fakat minimum birkaç haftaya ihtiyacımız var. Bunun nedeni de mesela sadece bir hafta tutunsak piyasaya yeteri kadar güven vermeyebilir. Hani yeni normale alışma diyorduk ya, adanın mesela 1 dolar olması gibi. Buradaki durum da aynı. Ne kadar uzun süre tutunursa bir sonraki yükseliş için piyasaya o kadar güven verecektir. Mesela önceki hareketlere bakarsak bu son yükseliş öncesi testimiz 1,5 ay sürmüştü. Ya da bir önceki döngüde üzerine çıkıp geri geldiğimizde aynı şekilde aylarca test ettik. Görmek istemediğimiz şey ise pandemi düşüşünde olduğu gibi burada sadece bir hafta tutunabilmiştik. Bu da doğal olarak piyasaya yeterli güven vermedi ve düşüşe devam ettik. Mayıs'ta söylemiştim, 3 ila 6 aylık bir süreyle piyasanın sakinleşmesini bekliyorduk. Hatta o zamanlarda herkes V şeklinde bir toparlanmayla aniden yükseleceğiz diyordu. Burada gördüğünüz gibi bu durum gerçekleşmedi. Burada 3 ayı geçirdik. Şimdi sorumuz şu oluyor. Bir test gelirse tutunabilir miyiz? Yoksa tutunamayıp birkaç ay daha aşağılarda takılır mıyız? Şahsen iki senaryo da benim için problem değil. Olur da destek olarak tutunursak buradaki alımlarımız daha çabuk kâra dönecek. Bunun yerine reddedilir aşağı gelirsek aslında daha iyi çünkü yatırım getirimizi arttırabilmemiz için bize yeni bir alım fırsatı sunacaktır. Buralarda hatırlarsanız ayı piyasasının alım yapmak için en iyi zaman olduğunu belirtmiştim. 3 ay boyunca bunları söylememe rağmen şu an alım yapmalı mıyız soruları geliyor. Belki bu fırsatı kaçıran arkadaşlar kanala yeni katılmış olabilir. O yüzden şöyle bir şey söyleyebilirim. Alım yapacağınız zaman tamamen sizin risk yönetiminize göre değişir. Burada eğer alım yaparsanız şu ihtimali unutmayın. Reddedilip tekrar birkaç ay daha bu değerlere gelebiliriz ve bu değerlerde altcoin'ler ciddi düşüş yaşayacaktır. Bu durumda kendinize şunu sorun. Burada aldıysanız ve olur da buraya düşerse ekstra alım yapabilecek gücüm var mı? Ya da alım yapmasam da olur, ben buradaki kar marjına okeyim mi dersiniz? Yani bu tamamen kişisel bir karar. Ben burada sadece piyasanın alım fırsatı sunduğunu veya riskin arttığını söyleyebilirim. Spesifik olarak buradan alın veya burada satın demem çok yanlış olacaktır. Çünkü herkesin portföyü ve alacağı risk oranı farklı. O yüzden burada hem düşüş hem de yükselme ihtimalini göz önüne alarak kendi risk yönetiminize göre bir karar vermeniz gerekiyor.
Burada düşersek yine aynı şeyleri söylemeye devam edeceğim. Arkadaşlar, piyasa bize güzel alım fırsatları sunuyor diyeceğim. Tabi değerlendirip değerlendirmemek size kalmış. Son birkaç haftadır altcoin'lerin hareketlenmesiyle herkes çok heyecanlı fakat Bitcoin'de çok riskli bir konumda olduğumuzu belirtmiştim. Bir önceki all time high değerimizden hala düşük bir değerde olduğumuzu unutmayın. Burada başarılı bir test için haftalarca tutunmasını istiyoruz. Zaten bu olduktan sonra altılı rakamlara çok rahat gideceğimizi düşünüyorum. Bir de buraya tutunamaz da düşersek her yeni denemede tutunma ihtimalimiz de yükseliyor. Yani zaman bizim yanımızda. Ayrıca bu hafta yaşadığımız düşüş devam eder ve aynı hafta geri yükselirsek buranın altına bıraktığımız fitilin bir önemi yok. Mesela bir gün aniden 35 bin dolara düştük ama haftalık mumu kapatana kadar geri yükseldiysek buraya tutunduk sayıyoruz. Bunu söyleme sebebimiz de geçmişte 20 haftalık SMA'nin altına %15'lik bir fitil bıraksak bile yolumuza devam ettiğimiz olmuştu. Buradaki potansiyel bir 20 haftalık SMA testi için herkes çok gergin oluyor. Dünyanın sonu gelmiş gibi davranıyor. Son haftaya değil de son bir aya bakın. Şu anki durumda bile bir ay öncesine göre baktığımızda ortalama %55 daha yüksek değerdeyiz. O yüzden sakin olup bu haftalık mumu yakından takip edelim. Son olarak 200 günlük SMA'den bahsetmek istiyorum. 200 günlük SMA'de burada birkaç gün tutunduktan sonra altına düştük ve bugün de tekrar kırmaya çalışıyoruz. Burayı da yakından takip etmemiz gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.